Sevip de kavuşamanın en güzel yanı ne biliyor musun? Bir hocamdan duymuştum. Sevdiğine ulaşmak için her yolu deniyorsun ama sürekli red cevabı alıyorsun. Ancak yolundan dönmüyorsun. Gözün ondan başka hiçbir insanı görmüyor. Hatta ve hatta diğer gelen haram teklifleri de gözün ondan başkasını görmediği için sürekli reddediyorsun. Bu ne demek biliyor musun? Sen Allah'ın kurduğu satranç tahtasında vezir olmuşsun, haberin yok. Çünkü Allah makamını yükseltmek için hem seni o harama sokmuyor, reddediliyorsun, hem de diğer teklifleri de reddettiğinden dolayı Allah'ın hoşuna giden bir kul oluyorsun. Ve belki de sen aslında yoldan geçen diğer insanlardan çok daha harika bir ruh taşıyor olabilirsin. Ne büyük rahmet. Mecnun olmak kolay değil ki. E şimdi sıra Leyla'dan Mevla'ya geçme sırası olmasın mı?